Mardin, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yazları sıcak ve kurak. Mardin, geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Mardin, batıda komşusu Urfa.
Nare, başınız sağ olsun.
Sağ ol Şahin. Dostlar sağ olsun.
Bugün seni istemeye geleyim mi?
Şahin, abim öldü ya bugün.
Olsun canım, başka abin mi yok? Ondan isterim.
Sorun bu mu lan? Tamam bak Şahin, ben seni seviyorum ama beni başkasına verdiler. Seninle evlenemeyiz.
Olsun canım, başka kocam mı yok? Dost hayatı yaşarız.
Şahin saçmalama. Bak birazdan abimler gelir. Seni burada görürse öldürürler.
Kimi öldürüyorlar ya onlar? Kızım, demirden korksak trene, abinden korksak...
Şahin.
Yok, Cihan'dan korkmuyorum diyorum yani.
Tamam Şahin, bak abim
Abin mi?
anlayışlı insandır diyecektim. Şahin, Urfa'dayım döneceğim. Cihan abi, Kaya, erken gelmişsiniz.
Biz erken gelmeyiz. Sen geç kalmışsındır cici kız.
Kaya, senin dediklerini kulağın duyuyor.
Pardon abi, ben heyecanla girince öyle bir şey yapamadım.
Nare, annemi gördün?
Mü.
Nasıl?
Yani o sonda mü olacak abi.
Nare, annemi gördün?
Eziyet edecek kimseyi bulamayınca kedilere dadandı. Kapıya kediler için koyduğumuz sütü içiyordu. Dur çağırayım gelsin. Sakat Hanım! Sakat Hanım!
Anne. İyisin değil.
Ne oldu bana diyordun?
Yok, annem iyi değil manasında. Tövbe estağfurullah, tipe bak.
Abinin intikamını almış mısın oğul?
Anne daha kimin vurduğunu öğrenemedik ki.
Bence kesin bu vurdu. De haydi vur bunu, vur.
Anne ben ne alaka? Ben neden abimi öldüreyim?
Ne bileyim, ilk akla gelen doğrudur derler. O zaman bu vurdu, bunu vur.
Vurursunuz eyvallah da ölmezsem sıkıntı büyük.
Anne, Kaya da kardeşimiz ya.
Ama en sevimsizi o. Vur gitsin.
Ya anne bir dur. Geç otur şöyle anlamadan bilmeden.
Ya bari havaya sıksaydınız. Kimse kimseyi vurmuyor ya. Ben vurayım bari.
Abi annem doğru söylüyor. Baksana düşmanlarımıza gözdağı verebilmemiz için annemiz bile erkek. Şşt!
Cihan'ım, Kanada'dan rahmetli abimizin hanımı Alya yenge geldi.
Çağırın gelsinler.
Mardin. Bitki örtüsü bozkır, arada makiler var. Mardin. Kalesi var, tarihi eser de çok.
Ee, İlhan! Kes ya müziği, senin yüzünden kahyayla bakışıyorum. Adam bana sıkacak.
Vallahi bence hoş bir andı.
Ulan defol! Sonra vur bunu. O bari onu vur.
Hoş geldiniz.
Ya siz nasıl bir ailesiniz? İnsan karşılamaya gelmez mi? Zaten peşime bir sürü adam takmışsınız.
Ben öyle bir şey yapmadım. Kaya senin haberin var mıydı?
Yok abi ben de yapmadım.
Olur mu canım? Uçağa bindiğimden beri peşimdeler. iki yüz kişi birlikte bindik, birlikte indik. Çıkışa kadar da birlikte yürüdük.
Sonra ne oldu?
Ben ne bileyim, herkes arabaya bindi, dağıldı.
Bunlar normal yolcu olabilir mi?
Bu da dünya bunun etrafında dönüyor zannediyor. Bence bunu vur.
Abi baksana ya. Aynı abime benziyor baksana.
Vallahi öyle. Hık demiş burnundan düşmüş.
Yok lan hakikat benziyor. Abi bu çocuğun sakalları var. Bu abim olmasın?
Olabilir mi?
Ne alakası var lan?
Ulan Kanada'da yarısını mı bıraktı?
Doğru. Merhaba. Ben senin amcanım. İsmin ne?
E, Cihan Deniz ben.
Demek Cihan Deniz. Demek adaşız.
Sizin de mi adınız Alya?
Yok, ben çocuktan bahsediyorum. Benim de adım Cihan.
E, amcacığım, e, şu adam kim?
Ah anlayamadı küçük. O adam değil, o senin ninen.
Gel bakayım buraya. Sen ne kadar tatlısın. Gel gel.
Anne gidiyorum.
Gel gel buraya gel. Oy canım benim.
Ö- öpeyim nineciğim.
Yok yok öpme. Bunu vur. Bari bunu vur.
Neyse, biz artık gidelim. Daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Gel oğlum.
Bir dakika. Çocuk burada kalacak.
O, o ne demek öyle?
Çocuk, çocuğu, çocuğu.
Çocuk oğlumun oğludur. O burada kalacak, sen gidebilirsin.
Sizin torununuzsa benim de oğlum Deniz.
Bundan sonra onun adı Deniz değildir. Bızdık Cihan'dır.
Anne bırak gitsin Alya.
Bundan sonra onun adı Alya değildir. Kadın Cihan'dır.
Tamam. Tamam gerildik. Bir çay içelim.
Bundan sonra onun adı çay değildir. Demli Cihan'dır.
Anne, biraz kalsak mı? Ben amcamı çok sevdim.
Ya hala amca diyor. Küçük amca değil o. Ninen, ninen.
Oğlum benden bahsediyor.
Pardon abi.
Madem oğlum öyle istiyor, ben de kalırım.
Canım biz bekara ev vermiyoruz.
Anne sen de ne emmeye geliyorsun?
Ben kararımı verdim. Yengenle evleneceksin.
Olmaz öyle şey. O benim kaynım.
Senin dillerin neler söylüyor anne?
Abin için yapacaksın bunu. Düşmanlarımıza kapak olacak.
Böyle yaparsak düşmanlarımıza değil abime kapak olur.
Acele karar verme. Abin sana vasiyet bıraktı. Bir video çekmiş. İzleyin. De bunu nereye koyacağım? Bezdo gel bakayım şöyle. Şöyle dur. Kaldır elleri. Heh, tut şunu. Hareket ettirme. İzle.
Cihan bunu izlediğine göre ben ölmüşüm demektir. Hepinizin hasretiyle gidiyorum diğer tarafa. Çocukken oynadığımız oyunlar, annemin yemekleri, memleketimi düşünmediğim bir gün bile olmadı gurbette. Keşke size veda edebilseydim. Neyse, kader böyleymiş. Cihan, diyeceğim o ki ben senin ta...
Aa, ne oldu?
Dondu, dondu. Ne diyecekti acaba?
Abi çok da hayırlı bir yere gidiyor gibi değildi.
Ya donmamış, bezdik Cihan basmış. Güzel tut bunu, güzel tut.
Cihan, diyeceğim o ki ben senin tahmin ettiğinden çok düşündüm her şeyi. Onu sahipsiz bırakma. Karımla evlen. Bir de internet geçmişimi sil.
İnternet, internet geçmişimi neden öyle dedi o?
Onu biz anladık. Bırak boş ver.
Evet, abini duydunuz. Evleneceksiniz.
Siz delirmişsiniz. Olmaz öyle şey. Yürü, gidiyoruz Deniz.
Vermem.
Vereceksin.
Vermem.
O benim oğlum. Vereceksin.
Vermem. Burada kalacak.
Vereceksin dedim.
Vermem. Bende kalacak.
Biraz daha zorlarsanız yarı yarıya alabilirsiniz bence.
Olmaz. Ben bu cihana sığmazam.
Bana bakın, oğlumu verin yoksa vururum.
Anne vurma kıyma bana.
Ya bak bak kıyma bana diyor. Ya biz de ol. Anlamıyorum mal. Sana değil bize kıyacak.
Ben ciddiyim, vururum.
Aliya, çocuğu alman için bizi vurman şart.
Sen bilirsin.
Ah! Şart mı diyecekti? Abim şive kurbanı oldu.
Kaya, kaya. Çekil önümden. Mecbur yengenle sen evleneceksin.
Anne, abim yaşıyor.
E o zaman tekrar o evlensin.
Ya!
Doktor yok mu?
Tamam açılın.
Ben doktorum.
Neyse ki kurşun çok derine girmemiş. Mecbur emerek çıkaracağım.
Piton karı emecek oğlum.
Mardin. Nüfusu yedi bin küsür. Mardin. Kızıltepe gibi ilçeleri var.
Bir de evlenmem diyenden korkacaksın. Ayrılın lan! Ay.
Biraz bıyıklarım battı ama güzeldi.
Lan o benim sakallarımdı.
Tamam. Ee, bazı şartlarım var yalnız. Ee, oğlum on sekiz yaşına gelene kadar evli kalırım. Ayrıca bir hastaneye girer çalışırım.
Hastaneye girmene gerek yok. Sana bir muayenehane açalım. Bizim buradan çok müşteri çıkarsın. Sırf geçen sene bizim aşiretten kırk yedi kişi vuruldu.
Anne, amcam şimdi babam mı oldu?
Evet, e, kısa bir süre için yavrum.
Hadi gidip nikahımızı kıyalım.
Nasıl bir aileye denk geldik ya?
Öf. E burada da yapacak kötülük kalmadı. Ben gideyim sokağa yaşlı tekmeleyeyim.
Ana yüreği işte ya.
Nare, aşkım.
Şahin, Şahin, Şahin.
Aşkım.
Aşkım.
Aa, Zerrin senin burada ne işin var?
Seni görmeye geldim. İstemiyorsan gideyim.
Bizden olmaz diyorum Şahin, anla.
Olacak Narem, olacak.
Seni öyle bir seveceğim ki şişko olsam bile seveceğim.
Seni öyle bir seveceğim ki şişko olsam bile seveceğim.
Kopya mı çekiyorsun lan sen?
Ya yok, kafamı karıştırıyor ya.
Ben yemek yapamam ama.
Yemek yapamazsan lahmacun yiyeceğim, yine seveceğim seni.
Olmaz bizden. Ben evlendim, olmaz, evliyim.
Lahmacun.
Ne diyorsun ya?
Ya kafa bırakmadı ki. Şişt, bana bak lan. Sen utanmıyor musun lan kardeşimle gizli gizli buluşmaya?
E sen de benim ablamla görüşüyorsun.
Ah Zerrin, ne haber?
<laughs> İyi abla, sen nasılsın?
İyi, gördüğün gibi.
Tamam Kaya. Bana bak, sen beni görmedin, ben de seni görmedim, tamam mı?
İyi, bana uyar.
Tamam, hadi. Aşkım, nerede kalmıştık?
Kaçıracağım seni.
Senin için her şeyi yaparım.
Gel şimdi kolunu, kolunu at oradan.
Senin için karşıma herkesi alırım, biliyorsun değil mi?
At sırtıma bin. Siz bacağı at. Dur. Öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Bak, benim için ne kadar değerli...
Gel sırta gel. Vay! Tamam.
İyi böyle değil mi?
Ben, ben senin için
Onu oradan böyle tam böyle attık mı zaten?
Oy düşeceğim.
İyi misin?
herkesi bak kar...
Tamam. Ay.
Lan yeter lan, başlayacağım sizin yaşayacağınız gidi aşağı. Buzdolabı mı taşıyorsun lan?
Sana ne lan, istediğimizi yaparız. Koca konak, git başka yerde konuş.
Aşkım hadi gel gidelim.
Allah Allah ya. Ay üstümde bir ağırlık var ya. Ay Zerrin aşkım. E, geçebilir miyiz sence kapıdan?
Ya biraz zor.
Hmm, indireyim öyle yürü.
Mantıklı.
Hadi gel bakalım. Böyle konakta hep koşulur ya. Hadi gel.
Ee, amba bu sesler ne?
Amba ne oğlum?
Amcayla babayı birleştirdim.
Kısım akraba düğünümüzü kutluyor. Havaya silah sıkıyorlar.
Bu ne peki?
Korkmayın, komşular roket attı.
Çiko! A bu yanımdaki kadın kimdir biliyor musun?
Kimdir anne?
Yanındakinin anası.
Efendim rica ederim benim annem olmasın. Vallahi kafam patatese döndü lütfen.
Hayır yavrum, annenin annesiyim.
Öyle mi? Hani senin annen yabancıydı?
Yabancı zaten. Sen buraya hangi yüzle geldin bilmiyorum ama benim annem değilsin. Benim annem Karolin.
Öyle oluyor mu ya? Kendimiz seçebiliyor muyuz yani? O zaman benim de annem Jennifer Lopez. Madem kendimiz seçiyoruz.
Alya, bana kızgın olduğunu biliyorum. Ama her şeyi senin için yaptım. Eğer sana bakabilecek olsaydım seni Karolin'e satmazdım.
Yalan! Alaboraların üç konak, on dört dönüm arazi, yedi binek otomobil ve dört yazlığının peşinde olduğunu biliyorum.
Canım dört tavuk, iki de civciv var. Maşallah bütün dökümü de yapmış. Excel'de çalışmış. Ah, anasına bak, kızını al.
Anne, ne istiyorsun ya? Önce evlen dedin, şimdi aramızı bozmaya çalışıyorsun. Neyin peşindesin?
Ya koca konak, iş yok güç yok, sıkılıyorum.
Alya, sana tek bir sorum var. Kendine kaynana olarak bula bula bu ayran ağızlıyı mı buldun?
Ne diyorsun sen be terbiyesiz?
Hadi sus!
Şıllık.
Sen annemle böyle konuşamazsın.
Aferin kız, koru anneni.
Sus sen de annem falan değilsin.
Seni doğuracağıma taş doğursaydım.
Bana niye salladın şimdi?
Ya serbest atış kimin kiminle dövüştüğü belli değil.
Gel yavrum, biz seninle uçurtmaları izleyelim.
Olur. Ben de her denilene okey. Karaktersizim galiba ya. Ha, ruhsuzun tekiyim ya.
Cihan!
En büyük düşmanımız Demir Baybayız. Ya senin ne işin var burada?
Cihan'ın karısını kaçırmaya geldim. Kurmiler!
Oğlum kızı kaçırmak için alıp götürmen gerekmiyor mu?
Ulan kaçırmak için önce gelmem gerekmiyor mu? <laughs> Aha kaçırdım işte.
Bırak bırak götürsün, biz de kurtuluruz. Bırak götürsün.
Anne dur, sen karışma. Bırak lan kızı.
At silahını Kurmi, at!
Peki atıyorum, tamam.
Azıcık bana doğru at. Azıcık daha itekle. Bacım şunu tutar mısın?
Ya geç şöyle.
Ah!
Hı?
Tamam teslim oldum sakatat hanım.
Ulan sana tutmuyorum, kıza tutuyorum.
Anne ne yapıyorsun anne? Bırak şu silahı.
Anne hiç eğlenmesin. Anneniz hiç aksiyona girmesin.
Anne dedim.
Bir tane sıkayım bari.
Hayır.
Bilet yandı.
Sen kimsin? Ne istiyorsun benden?
Anlatmadın mı kıza? Ben namus.
Neyi anlatacaksın?
Ee, anlatamaz, anlatamaz ablam, yüzü tutmaz.
Ne oluyor Cihan?
Zamanında bunun sevdiği kızla beni evlendirdiler.
Anlattı yüzsüz puşt.
Sana kızı bırak dedim.
Bırakmıyorum, gel de al. Gel de al kurmiyi, bırakmıyorum.
Kızı bırak dedim. Kuş var.
Hani? Ay ananı avradını, ah!
Gel şuna şöyle.
Ah! Sık ulan! Sık!
Yapma!
Sık, sık ulan kurmiyi, sık!
Sek, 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 sek.
Sık ulan! Sık! Sık! Sık ulan! Sık oğlum!
Ne olur kızı.
Sık ulan!
Bari bir tane sık, sek, sek.
Sık!
Hayır!
Haydi sık!
Cihan! Yapma! Uyma onlara.
Kalk git lan buradan. Kalk git.
Gideceğim. Ama geri geleceğim. Bu sefer ananı kaçıracağım.
Eşek, eşek bana göz koymuş ya.
Ana.
Şş. Çiko, kızı öldürme ihtimalin?
Yok anne, yok.
Ef. Ulan İlhan'ı vurdum, B K M'nin en işi yapanı.
Çok iyi ya.
Aliya, oğlunu gezdirdim, beni affediyor musun?
Ya hayır tabii ki öyle bir şey mi bu?
Eh, o zaman al çocuğunu be. Kafamı şişirdi car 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 car. Salatalık gibi çocuk.
Ya oluyor mu hiç öyle, yakışıyor mu koca kadın?
Oluyor tabii, sizle mi uğraşacağım? Şu yüzüne de botoks yaptır, bir şey yaptır. Hadi ben gidiyorum.
Ulan ne güzel eğlendik dışarıda. Ne oldu Nemrut'a bağladı birden? Ya ben ne güzel, benim tek derdim Kanada'da elektrikli skuterımın şarjıydı ya. Ulan beni hangi ara zılgıt atacak hale getirdi be kadın? Ha?
Lütfen, lütfen sakin ol Bızdık Cihan.
Yine başladık.
Muzlu süt ister misin?
En sevdiğim.
Sana demedim ki. Bızdık Cihan'ı dedim.
Oh.
Abi, abi Zerrin'i gördün mü?
Ne diyorsun anlamıyorum.
Anladığın dilden sorayım. E, Zerrin'i gördün.
Oğlum sence onu mu diyorum ya? Anlamadım. Ne Zerrin ne, nereden çıktı Zerrin?
Abi Zerrin'i kaçırdılar.
Kim kaçırdı?
Önce ben kaçırdım, sonra benden bir başkası kaçırdı.
Oğlum ne demek kaçırdı? Nerede Zerrin nerede?
Ne bileyim abi Zerrin.
Zerrin burada!
Demir. Se Zerrin, Zerrin ne demek oluyor bu?
Nasıl oluyormuş ha? Sizi acı çektirmeye geldim oğlum.
Lan benim sevdiğimi.
Kaya dur bir dakika dur.
Ne oldu? Sevdiğin kızın başkasına varması nasıl oluyormuş ha?
Sen bunu bunun için mi yaptın?
Evet.
Tamam. Şöyle yapacağız. Kaya da beni seviyor. Benimle evlen.
Abi sen evlisin ya, nasıl yapacaksınız?
Doğru.
Ha olmasa varacak bana yani. Saçma.
Zerrin bak. Zerrin, abi çekil şöyle. Zerrin ne oluyor burada?
Ben biliyorum. Şahin'i tutuklamışlar. Demir'de Şahin'i kurtaracak görüntüler var.
Ya mecburum, yoksa abimi bırakmayacaklar Kaya.
Olmaz öyle şey. Evlenemezsiniz.
Ya Şahin abim çıkamaz yoksa.
Ya tamam. Ya bir hal çaresine bakarız.
Abi, ben Şahin'i seviyorum. Onsuz yapamam.
Hah. Yani biz mi yanalım he? Biz mi yanalım?
Lan yeter lan, bir karar verin lan. Evleneceğiniz mi, evlenmeyeceğiniz mi ya?
Kardeşler, siz bize biraz müsaade edin, biz biraz konuşacağız. Ne acayip bir jandarma bu da böyle.
Neler oluyor Cihan?
Şöyle, işte bununla şu, şununla da şu yasak aşk yaşıyorlar. Bu onun kız kardeşi, bu da bunun kız kardeşi.
Sen siktir et, sormadım sana.
Çiko, Çiko! Bu yanımdaki kadın kim biliyor musun sen?
Ya anne sen niye, neyin peşindesin? Niye sürekli buraya kadın getiriyorsun, ortalığı karıştırmaya çalışıyorsun ya?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Sen git kadından çocuğu yap, benim üstüme at.
Doğru mu bu?
Doğru Cihan, hamileyim.
E artık sen gidersin bu evden ha?
Yo, ne gideceğim ya? Başıma onca şey geldi gitmedim. Şimdi mi gideceğim?
Edepsiz karı.
O zaman öyle ben de itiraf ediyorum. Ben de hamileyim.
Ne? Nare sen?
Bende bir şey yok Şahin.
Olmaz. Olmaz tabii. Öptürmüyorsun ki. Bir öptürsen de.
Yeter! Ben kararımı verdim. Kaya'yı başkasıyla evlendireceğim.
E, Kaya'yı ben vuracaktım.
He. He. O zaman Kaya'yı sen vuracaksan onun Cihan, Cihan'ın abisinin evlendiği kızla evlenmesi icap eder. O zaman da onun abisinin evlendiği kızla boşanıp yeniden evlenmesi icap eder. Benim hesap çok karıştı.
Hayır hayır öyle değil zaten.
Bu kadın ne zaman
Hayır, ben
Şahin'le.
İnan abi, İnan abi sırası değil. Lütfen dur. Siz ne biçim bir aile? Siz nasıl bir aile oldunuz ya?
Süt yaramıyor sana onu söyleyeyim.
Biraz gaz yapıyor ama çözeriz. Siz nasıl bir aile oldunuz ya? Ha? Biri birine sıkar, biri birini kaçırır, biri birini zorla evlendirir. Ya bir mis gibi yerde yaşıyorsunuz siz, manyak mısınız? Tadını çıkartsanız lan şuraların. Ya Yeşilçam kötüsüne benzeyen nine mi olur, bu ne ya?
Ha e, Filiz Akın'ı diyor, çok benzetirler.
Ya Erol Taş canım o. Sana benzeyen. Ya abi yapmayın. Bakın güzel güzel yaşamak varken ne anlamı var bunların?
Anne! Anne sen ne yaptın? Niçin vurdun küçük Cihan'ı?
E kafa açıyordu. Bir de zaten bu küçük falan değil. Cüce!
Aa!